Selamünaleyküm herkese. Manisa'daki bir abimize hazırladığımız Slim yarı otomatik cezeri makinamız. Denemelerini yaparken küçük de bir tanıtım videosu çekmek istedik. Hani tüm cezeri kullanıcılarına veya düşünenlere. Makinamızın sigortası şurada. Genelde bunu çok soruyorlar. Makinenin sigortası nerede diye. Şöyle bir tornavida yardımıyla söktüğümüzde makinamızın altında sigortası burada. Burada makinamızın ana elektriğini kesmek için açma kapama düğmemiz var. Burada da iki konumlu anahtarımız var büyük. Bire aldığımızda makine normal sarım yapar. Yani normal sarım esnasında bu her zaman yukarıda birde olacak. Ama ola ki makine sıkıştı. Nemli tütünden, kuru tütünden vesaire falan. Makineyi geriye sardırmak için iki konumuna alacağız. Makine açıldıktan sonra bunu tekrar bir konumuna getireceğiz. Ayrıyeten bizim yaptığımız yarı otomatikte bir de şöyle bir düğmemiz var. Bu da iki kademeli. O da ne işe yarar? Birinci kademede haznemiz direkt sürekli çalışır. Saçaklı tütünler için. Bunu ikinci kademeye aldığımızda sadece büyük motorla beraber çalışır. Buradaki düğmelerimiz, tuşlarımız bu şekilde. Bir de makinenin ön tarafını çevirelim. Elle sarmak için burada manuel düğmemiz var. İstersek de şöyle pedalımızı takıp pedala da çalışabiliriz. Şimdi biraz deneme sarımı yapalım. Bu arada filtremiz kalbur 6.5. Tütünümüz NST. Şöyle sarımlara da bakalım. Uçlarımız bu şekilde. Şöyle birkaç tanesini de kıralım. Bir de şöyle açalım.
Müşterimize hayırlı olsun. Detaylı bilgi alıp sipariş vermek isteyenler de zaten Facebook sayfamızda numaram, iletişim bilgilerim var. Herkese hayırlı işler.